Roblox'un yeni güncellemesini test edeceğiz. Daha doğrusu test ettim. Güzeldi. Birlikte test edeceğiz şimdi. O ne güzel şeylere sahip. Şimdi çok oyunculu oynamayacağım. Yeni bir başarım falan eklenmiş. Yeni sonlar eklenmiş. Onları falan denemeye çalışacağız. Çünkü oyun aşırı zorlaşmış. Ve bu arada beklemeye değer diye <laughs> ad koymuşlar. Neyse. He, tamam. Şimdi oyuna yeni bir eşya ekle. Ben ne oldum? Niye 31 puan? Tamam. Tamam.
Submarine has arrived. Please stand at a minimum of 5 steps away from the hatch until it is fully opened.
Tamam. Şimdi lobiyi burayı değiştirmediler. Yani lobiden bahsederken buranın lobisini henüz değiştirmediler. Tekrardan nerede olduğunu bilmiyorum. Burayı hiç oynamam. Evet. Bu da böyle şirin bir şey gibi.
This isn't.
<laughs>
Hey, watch the merchandise.
Bunu yeni öğrendim. Bunu bilmiyordum. Neyse.
Adios.
6 0 6 8 1 2 3, tamam.
Can you please stop throwing me around?
Çok konuşma. Ben seni satın aldım. <laughs> Şimdi anladığım üzere oyun orta düzey olmuş. Ve evet, beklemeye değer olmuş.
Yeah, consider it done.
Yani benim düşüncelerim pek iyi değil tabii. Evet. Şeyi kurtaracağız da. Yani oyunu bitirmeyeceğiz. Çünkü zaten eğer ki önceki videolarımızdan biliyorsanız oyunu zaten bitirdik. O yüzden şimdi yeni bir sonraki video. Yani yeniliklere bakacağız yani sadece. Bir tane canlandırma şey, elektroşok gibi bir şey var. Onu falan deneyeceğim. Mom, I'm scared. Dolap yok. Dolap yok. Dolap yok. Tamam. Buraya bence güvenlidir. Hayır, güvenli değildir. Gitti ya para. Neyse. Gitti güzelim param. Neyse, yeniden oyun.
Goodbye.
Ya keşke seni almasaydım ya. Para gitti. Para para. Neyse.
On board. Please prepare to exit the submarine.
Konuşma. Tamam.
As you're aware, the primary goal is to reach the secure crystal. Your secondary
Anlıyorum, oyun yapımcısıyla aynı ses zaten. Zaten Stabish'in de aynı serisi kullanıyor.
close when ready.
Anlamıyorum işte. Sistem hani girdi de bir sıkıntı. Az önce ben nasıl saklanacak bir yer bulamadım ya. A120 taktiğimi yapacaktım. Gel. Çok paraya ihtiyacım var. Aa. Kullanayım mı bunu? Bunu kullanayım mı? Yayını hiç kimse izlemiyor. Sormama <laughs> gerek yok. Ama şöyle bir şey var. Biri yorum atsa banlasam. Şimdi çalıştıralım.
Thank you for using our limited time imaginary friend remote. We hope you enjoy the next 2 days with your very own real, not so imaginary friend.
Çok da arkadaşçıl değilse hayali arkadaş. Selamun aleyküm. Sen benim arkadaşım olacaksın bundan sonra. Dediklerine göre öyleymiş. Beni öldürmezsin umarım. Tamam, oradan gitmeyeceğimiz net.
<laughs> Hi there.
Sana da hay. Biraz daha yakınlaş da foto çekelim ya. Aa. Harbi yaklaştı bu. Bu aslında 3 boyutlu ama 2 boyutlu olarak görüyoruz.
I don't remember your name.
Adımı hatırlamıyor musun? Çünkü adımı söylemedim sana. Açık mavi mi yoksa yeşil mi? Saklanacak bir yer yok.
Something is coming.
Tamam. Hallettim.
I The one you never forget.
Evet. Önceki oyunlardan biliyorum. Şimdi bunu tavşancıkları falan bulursak vereceğiz onlara. Çöp olmaz. Bu oyunda en azından Doors'tan daha iyi bir şekilde. Bu. Bir bak orada mı? O kapı mı? Tamam, bu kapı sahte kapı. Bulduğumuz tek şey bu kumanda.
Your shoulders bear the burden of guilt.
Buna da altyazı ekleseler hani. Güzel yani. Şimdi Sebastian'ın traktörünü o zaman şöyle bulabiliriz. Sebastian'ın zaten olduğu yer. Daha doğrusu sabotajcı falan diye. Belki öyle bulur muyuz? Bence öyle bulabiliriz. Nasılsa adam kendi şeyini yapmış. Göreceğiz yakın zaman sonra ne yapacak bize. Var ya, sadece bir günlük güncelleme geldi. Sadece bir günde 500 tane pressure videosu geldi.
Flowers.
Ha? Işıklar yanıp sönmeyince mi geliyor bunlar? Allah Allah. Bakın dedim. Something is coming dediğinde illa ki şey geliyordur diye sandım ben. Pinky geliyordur diye sandım ama Pinky gelmedi valla. En azından Pinky yavaş dedim ama Angle geldi onun yerine. Bu da böyle bir zırh var. Evet, devam edemiyorum.
Please exit the submarine.
Çıkmayacağım. Sana mı soracağım lan karı? Ha, sana mı soracağım? Sana mı soracağım? Neyse, çıkalım.
As you're aware,
Biz niye buraya geldik?
your secondary objective is to secure as many loose assets as you can.
Bir. Yapımcı hangi kafayla yaptı?
You may open and throw the number locked doors when ready.
3. Bizi Painter'ı kurtaracağız şimdi. Beynini patlatarak kurtardığımız <laughs> bir operasyon var Paint'inde. Yani beynin şey ondan kafasını patlatacağız derken ekranını kıracağız sadece yani. Bilmiyorum, biraz acılı bir kurtarma ama daha çok en acıyı biz göreceğiz. Kim bilir ne olacak, ne olacak. Oyunu güncellediler falan ya. Ses kasmak önemli oldu şimdi bu oyun. Ya abi ben bunu bilgisayardan oynarken daha iyiydi ya. Bayağı denedim. Yakında spoiler olacak. Spoiler yayın olacak. O yüzden söylemeyeceğim. Yakında zıplamalı bölümler gelebilir. Spoiler vermeyeyim. Bu arada bizim kol bozuk. Yani pandemonium gelirse var ya nanay olduk. Nereden gideceğiz? Burası tamam şey. Şunu söyleyeyim, hiçbir şey görmüyorum. Yayın açık mı? Yayın açık. Baktım her şeyi alıyorum.
A shame to see it end like this.
<laughs> Ne yaptım ben? Aşağı atlamış. İntihar etmiş. Kapa kapa.
Disappointing.
Bilmiyorum. Ne yapalım? Biraz komik.
Goodbye.
Şey yapalım mı? Şeye gidelim mi?
Olamamış. Ha. Şimdi oyun yapımcısı bana özel bir şey veriyor.
Stand back from the hatch.
Artık ben elliyorum.
Stay in line and do as you're told. Proceed when ready.
Evet.
Glad to provide my
Şansa oyunun yapımcısının, şans değil aslında. Oyunun yapımcısından bana hediye geldi. Ve 5 kuruş da ucuzlaştırıyor işte. Yani indirim yapıyor. Yine pahalı oluyor. Evet, <laughs> oluyor ama en azından ucuzlaştırıyor. Feneri kullanmayalım. Karanlık yerlerde falan kullanalım. 500 kere ölüyoruz. O yukarıdan çıkınca ne oluyordu çok merak ettim. Tamam, boş. Yani bu kapıdan geç. Dur, şöyle bir şey yapabilir miyiz? Ya yok, doğru. Zaten suyun içine girdiğimizden kanıtlandı. Önceden de kanıtlanmıştı. Burası şöyle yani. Ya, sulu odalarda var, evet. Burası ne için var? Burada kara mayınları var. Mom, I'm scared. Ya o kadar büyük güncelleme getirdiler, bunu yapmamışlar. Ya turuncu fener olabilir, onun farkındayım. Onu zaten hepimiz biliyor. Deminden beri kullanıyorum çünkü. Evet.
Yok. Nereden gideceğim? Tamam. Altta vent var. Burada. Zaten herkes millet yere toplandı ya. Zaten millet oyunu oynuyor. Çoğunluğu değil. Hı. Tamam, şaka yaptım. Burası değil. Aman. Tamam bu. <laughs> Yok. <laughs> Ben bekle. Oyunu aşırı zorlaştırmışlar. Gidelim. Vault'a gidelim.
Reminder, EXR-P on good behavior will be given a picture of Wise.
Niye? 50 kişiye gitmeyeceğiz tabi, param yok. Bu arada fakir cepli gidiyoruz.
Out there.
Buna da illaki güncelleme getirdiler de. Aa, dolap. Pardon, bir şey söyleyeceğim. Aa, evet, elimde bu var ama yanlışlıkla bir şey yaptım. Dur bir dakika. Bir dakika. Tamam, hazırız. Daha demin başka bir şey yapıyorduk ama. Ne yapalım, canım sıkıldı. Başka bir şey deneyeceğiz şimdi ama. Tamam, şimdiki olay.
These records make us believe you're the best for this mission. In order you have been assigned to you should post little
Tamam. Buradan bu telsizi aldık. Şimdi kart nerede? Evet. Kart alttaydı. Kartı unuttum. Kart da değil, şifre. <laughs> Neyse. 4. 4 dedim. Hayır, oldu. 1, 4, 5. Bu. Böyle yavaş hareket etmeler benim sorunum değil. Şimdi bunlar bildiğimiz üzere can veriyor bize. Ne yapıyor? Durun bakın, ben hareket etmeyeyim. Bakın. Nasıl göstereceğim? Kameram da yok. En azından bildiğim bir şey. Şimdi radyo falan filanlar arayacağız. Bizim bir arkadaşımız gelecekti. Gelmedi. Bu kapıdan sonra geliyordu diye hatırlıyorum. Evet. O ne? Tek eksik buna bakmayınca beni öldürmek için elinden geleni yapıyor. Ama şöyle bir artıya sahibiz. O artıyı kaybettik. Ya! Kardeşim öldüreceğim seni ha. Tek sıkıntımız böyle geliyor. Evet ve burası boş çıktı. Düşürüldü. Kendini yakışıklı sanan güvenlik. Kaç. Tamam eğer ki... Tamam dur.